Cümleten selamünaleyküm. Bugünkü konumuz neden sürekli başa dönüyormuş gibi hissediyorum kendimi. 2 adım ileri atıyorum, 3 adım geri atıyorum. 5 adım ileri atıyorum, 10 adım geri atıyormuş gibi hissediyorum. Veya bazen işte ilerlediğimi fark ediyorum ama sonra bir anda gene tekrardan geri düşüyormuşum gibi. Sanki böyle bir döngü içerisinde yaşıyorum hayatımı diye düşünenler oluyor arkadaşlar. Şimdi daha önce de çok videolarda bahsetmiştim. Diyordum ki kişisel gelişim öyle bir şey ki doğru veya yanlış diye bir şey yok kişisel gelişimde. Yani ne demiştik? Bakın dinimizde görevler var, yapmamız gerekenler var değil mi? Doğrularımız var ve her gün yapmamız gereken emirler var. Bunların doğru veya yanlış olduğunu biliyoruz. Neden? Elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'de okunduğu için, hadis-i şeriflerinde öğrendiğimiz için bunlar var. Bunlar bir kuraldır ve bunları yapmak mecburiyetindeyiz dinen. Kişisel gelişim böyle değil arkadaşlar. Kişisel gelişim aslında her uzmanın kişiye onun hayatını değiştirmesi gerekmez. Yani uzmanın kişinin hayatını değiştirmekten ziyade kişinin kendisini bulmasına yardım etmesi gerekir. Tekrar anlatmaya çalışacağım. Kişisel gelişim öyle bir şeydir ki kişi kendisini bulması gerekir. Ona yardımcı olmamız gerekiyor. Yoksa bizim her söylediğimizi emir kabul ederek bizim söylediklerimize göre yaşayamaz. Yani yaşamaması gerekir. Şimdi buradaki ince detay şöyle bir şey. İnce detay var arkadaşlar. Sürekli videolarda şunu anlatıyorum. Diyorum ki kendi zihninize göre, kendi bilinçaltı yapınıza göre o sizinle aynı frekansta olan uzmanlara danışın. Onların videolarını izleyin, onların nasihatlarını dinleyin diyorum. Hep. Neden diyorum? İşte sizin bilinçaltınıza, sizin zihninize, sizin temelinize uygun olan şeyleri söyledikleri için siz bunları anlarsınız ve içinizde bir şeyler uyanır ve tekrardan kendinizi bulmaya yardımcı olur diye. Ama siz şimdi direkt söyleyeceğim. Hani Müslüman olmayan bir insanın, herhangi bir Hristiyanın, herhangi bir gavurun, hani böyle hiç dini inancı da olmayan bir insanın motivasyon videolarını izlediğinizde anlık bir motive yaşıyorsunuz. Evet. Neden? Çünkü o an zihniniz, benliğiniz, egonuz bir canlanmaya başlıyor. Bir motivasyon geliyor. Ondan sonra bir şeyler için kendinizi motive etmiş gibi görüyorsunuz. Evet, motivasyon oldu. Ondan sonra onu hallediyorsunuz ama ertesi gün veya 2 gün sonra tekrardan bir bakıyorsunuz, yine kötü hissediyorsunuz kendinizi. Yine motivasyona ihtiyacınız var. Ondan sonra şöyle bir şey diyorsunuz. Ben her sabah bu videoları izlemem lazım ki motive olayım. Yani her sabah kendinize tekrardan bir motivasyon aracı arıyorsunuz. Öyle olmuyor mu çoğumuzda?
Neden? Çünkü kendi zihin yapımıza uygun bir şey izlemiyoruz. Onunla motive olmuyoruz. Belki de hiç hedefimiz bile yok. Hiçbir hedefimiz yok. Sadece anlık motivasyonlarla, anlık heyecanlarla yaşıyoruz hayatı. Ve o yüzden sürekli her sabah tekrardan bir şeylere beni motive etmesi lazım hayata başlayabilmem için. Tekrardan işlerimi yapabilmem için diyoruz. Neden? Ya bu çoğumuzda şu sebepten dolayı da olabiliyor. Yaptığımız iş, yani para kazandığımız iş hoşumuza giden bir iş olmadığından dolayı da olabiliyor. Belki bir hedefimiz yok bu işle alakalı. Gerçek hedeflerimize de hayallerimize hiçbir zaman ulaştıramayacağını düşünüyoruz. Tekrardan motive olmamız gerekiyor. Bazılarımızın hiçbir motivasyonu yok, hiçbir hedefi yok. Ama ekseri şu sebepten dolayı oluyor arkadaşlar. Şimdi bilişsel davranış terapisi, bu uzmanlar hep genelde bize neyi anlatırlar? Özgüvenimizi yerine getirmemize. Evet, özgüven. Özgüven. Özgüvenimizi canlandırmak isterken yanlışlıkla acaba egomuzu mu canlandırıyoruz? Yani benliğimizi mi canlandırıyoruz? Ben dediğimiz o bir şey var ya, ben. Ben. Acaba o ben kim? Hiç bunu sorduk mu acaba bir Müslüman olarak? Ben kimim? Sormuşuzdur belki. Belki bunu zaman zaman soruyoruzdur kendimize. Belki cevabı bulmuşuzdur. Belki cevabı buluyoruz ama zaman zaman unutuyoruz tekrardan. Olabilir. Önce benliğimizi bulabilmemiz için şunu anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten geriye dönüp benliğimiz kim? Allahü Teala bizim ruhlarımızı yarattığı vakit diyoruz değil mi? İlmihalde. Yani biz bir zamanda yaratıldık. Ruhlarımızı yarattığı vakit diyoruz arkadaşlar. Yani ruhlar yaratıldı. Ben dediğimiz şey acaba kim? Ruhumuz nerede? Biz gerçekten kimiz? Ve neden biz kelimesi var ve neden ben kelimesi var? Ben kim? Ben ben deyip duruyordu. Ve biz dememizi bizden kim istiyor? Bu sorulara bir cevap aramaya çalışalım kendimizde. Bu soruların cevabını bulalım. Bu soruların cevabını bulduğumuzda Allah'ın izniyle bakış açımız da değişecek. O zaman genellemeyi bırakacağız. Bu vücuttaki bütün organı bir bütün olarak görmeyi bırakacağız. Yani hepsini farkında olmaya başlayacağız. Hepsini farkında olduktan sonra bütünü anlamaya çalışacağız. Anlamaya başlayacağız. Ben dediğimiz kim olabilir? Bize biz diye neden Rabbim biz diye öğretiyor? Sorunun cevabı burada geldi. Neden bizi öğretiyor da kendisi mübarek Kur'an-ı Kerim'de biz diye bahsediyor kendinden? Neden acaba? O konu da farklı bir konu.
Biliyorsunuz ki sürekli söylediğiniz, sürekli kendinize telkin ettiğiniz şeyler zamanla kişiliğiniz olur, değil mi? Ve biz de sürekli Kur'an-ı Kerim'i okumamız gerektiğini Rabbim bize emrediyor. Kur'an-ı Kerim'in de üzerimizde hakkı var. Belirli ayetler, belirli sayfa, belirli kadar okumamız gerekiyor her gün. Şimdi Rabbim neden acaba biz buyuruyor da ben buyurmuyor? Neden biz dedirtiyor bize? Çünkü ben demeye başladığımızda o ben diyen ile kendimizi karıştırmaya başladığımız vakit olduğunu bildiği için bize biz demeyi öğretiyor. O içimizdeki ben diyen biz demez. Ne zaman ki biz biz demeye başlarsak o zaman işte toplum için bir şeyler yapmaya başlarız. Kendi hayat amacımızı da bulmaya başlarız. O zaman başlamış oluruz gerçekten yolculuğa. Yani ilk başta benliğimizi, gerçek benliğimizi bulup biz demeye başladıktan sonra artık hayat değişmeye başlayacak. Bakış açımız değişmeye başlayacak. O zaman bize uzmanların sürekli yukarı bakacaksın, özgüvenli olacaksın dediklerinde bizi nereye götürecek bu? Acaba nerem canlanacak? Neden biz kitaplarda okuduğumuzda alimler sürekli yere bakarlardı da? Onlar niye bize yukarı bakıp da yürü, gökyüzüne bakarak yürü demediler? Neden hep onlar aşağı bakarak yürürlerdi? Acaba uzmanların, şu anki uzmanların bize öğrettiği depresyon, yani üzgünlük hali aslında dinimizce çok farklı bir şey mi? Neden hocalarımız kırık kalpler aslında Allahü Teala'yı bulur diyorlar? Neden üzüntüler bizlere aslında ölümü kolay göstermek için var diyorlar? Da modern tıp çok farklı bakış açısına sahip. Modern tıp bize hep sürekli üzüntü eşittir depresyondur, eşittir kendine zarar vermektir, böyle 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 ölüme kadar götürür diye bizi korkutuyorlar depresyondan. Neden acaba? Acaba burada bir bakış açısını değiştirmemiz gerekiyor mu? İşte buradaki bakış açısı da şöyle bir şey arkadaşlar. Biz sürekli zihnimize aykırı, yani bilinçaltımıza, yani benliğimize, kendi benliğimize, bizliğimize aykırı olacak olan kişileri dinlediğimizde anlık bir motivasyon yaşarız. O da aslında gerçek motivasyon değil. Yani bizi Allahü Teala'ya götüren, kalbimizi huzura eriştiren motivasyon değil. O bizi anlık coşturabilen, zihnimizi, benliğimizi, egomuzu coşturan motivasyon oluyor. Ve 2-3 gün sonra da geçiyor. Bizi genelde bakarsanız, bakın bu uzmanla videoları dinlediğimizde, yani dini konular haricinde dinlediğimizde hiç aklımıza direkt gidip de Kur'an-ı Kerim okumak, namaz kılmak, şükür namazı kılmak, bir secdeye yatmak gelmez. Hep dünyevi işlere bir motivasyon aracı olur genelde, değil mi? Ama ne yapar? Bizim de gerçekten kalbimiz hep böyle bir Boşlukta hisseder kendini. Yani şunu kesinlikle ayrım etmeyelim arkadaşlar. Dünya işini de yapacağız, ahiret işini de yapacağız. Yani sadece ahirete yönelip dünyayı tamamen kesin denmiyor zaten. Sadece dünyaya bırakıp da ahireti de unutmayacağız. Tam ortada yürümemiz gerekiyor. Tam ortada yürümemiz gerekiyor. Ama kendimizi o bilinçsel davranışta, o kişisel gelişimde kendimizi bulmaya çalışırken ne yazık ki manevi tarafımızı unuttuğumuzu fark ettiğimizi bunu anlatmaya gayret ediyorum inşallah. İnşallah bu videoda bir farkındalık oluşsun diye çekmek istedim. İnşallah söylemek istediklerimi tam manasıyla çevirebilmişimdir, dile dökebilmişimdir. Yani vücudumuzu arkadaşlar şöyle bir şey görmemiz lazım. Bir şey öğrendiğimizde bu bilgi benim neremi besliyor diye kendimize şu soruyu sormamız lazım. Bunu ben uzun yıllardan beri gerçek tedavi nasıl olur diye anlatarak anlatmaya çalıştım. Yani gerçek, gerçek tedavi hem zihnimizi, bilinçaltımızı, hem kalbimizi hem de bedenimizi iyileştirmekle olur diye anlatmaya gayret ettim. Bir şey öğrendiğimizde bu benim neremi besliyor? Bir şey öğrendim. Evet, bu benim şimdi nereme iyi gelecek? Bana iyi gelecek diye genellemeyin. Benim nereme iyi gelecek? Zihnime mi? Bilinçaltıma mı? Gözüme mi? Kulağıma mı? Ağzıma mı? Kalbime mi? Yani maneviyatıma mı? Bedenime mi? Hangi kasıma iyi gelecek? Bakın, genellemeyi bıraktığımızda yavaş yavaş içimizdeki o iç sesin sürekli ben, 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 ben diye bağıran o iç sesin aslında farkına varmaya başlayacağız. Bu videoda onu fark ettirmenizi istiyordum. Ben diye sürekli içinizde konuşan ben, ben, ben diye cümlelerine başlayan o iç sesiniz, o siz değilsiniz. Bunu ne zaman ki böyle algılamak, öğreniyoruz her zaman. Bunu her zaman duyuyoruz değil mi? İnternette duyuyoruz. İçinizdeki iç sesini sen değilsin. İç sesini susturmaya çalış. Meditasyon yap, yap, nefesine odaklan. Öyle böyle bir türlü türlü şeyler öğreniyoruz. Peki algılamak, yani gerçekten idrak edebilmek nasip oldu mu hiçbirimize? Ne zaman işte o idrak nasip olursa Allah'ın izniyle o zaman anlamış olacağız. Ve o olacak. Siz gayret edin, istemeye devam edin. Bunu öğreneceğim, bunu fark etmek istiyorum, idrak etmek istiyorum Rabbim diye dua edin. Rabbim inşallah onu nasip edecektir. Ama ne dedim tekrardan?
Gerçek tedavi neyle başlar? İlk başta tevbeyle başlar. Niyetimiz önemlidir. Gerçek tedavi nedir? Onun videolarını ben çekmiştim daha önce. İzlemek isteyen varsa. Vücudumuzu sağlam tutmamız lazım. Yani helale, harama, rızıklara dikkat etmemiz gerekiyor. Açlıklar yapmamız gerekiyor. Kalbimizi sağlamlaştırabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'imizi, zikrimizi, namazımızı, niyazımızı tam yapmamız gerekiyor. Tabii ki işlediğimiz günahlardan da tevbe etmemiz gerekiyor. Zihnimiz sağlam olması için de zikir gerekiyor ve nefsi terbiye gerekiyor. Bu da açlıklarla oluyor. O yüzden biz ne sürekli bu anlatmaya çalışıyoruz? Hacamat, açlık, sülük terapileri sürekli öneriyoruz. Değil mi? İnsan kendi kendine kendini bulsun diye. Yoksa biraz önce dediğim gibi kişisel davranış, kişisel gelişim kitapları okuduğumuzda hep karşıdaki insan gibi olmaya çalıştığımız için her kitap okuduğumuzda farklı bir insan olmak istiyoruz. Aa bak bu çok güzel anlattı. Aa o çok güzel anlattı. Aa o çok güzel anlattı. Kişiler değil. Onlar bize ne anlatmaya çalışıyor? Ve anlatan kişinin zihin yapısı acaba bana uyuyor mu? Beni nereye götürür ben bunu izlersem? Kendisi nerede şu an? Dini yönden sorgulamamız gerekiyor arkadaşlar. Dünyevi yönden sorgulayarak okuyamayız ne yazık ki. Dini yönden nerede? İlmi, takvası, ondan sonra hangi ehli sünnet midir? Bunları iyice anlamadan kişiden zaten bir Müslüman tam manasıyla faydalanamaz. Her zaman bir yerde bir boşluk hisseder. O boşluk hissi de işte bu yüzden. O boşluk hissi, o tam anlam verememe hissi işte bu yüzden oluyor arkadaşlar. Her seferinde başka birisini dinliyoruz bu sefer. Neden? Çünkü hedef ne demiştik? Dünyada bir hedefimiz olacak. Olabilir. Sabahleyin uyanabilmen için hedefler, işe gidebilmen için bir hedeflerin olabilir. Koyacaksın. Ama bizim gerçek hedefimiz, bir Müslümanın yaratılış hedefi nedir? Onu sürekli aklına getirebilmen gerekiyor. Kişiyi dinlediğin kişi de seni nereye götürecek? O hedefe ulaştırmakta yardımcı olabilecek mi? Bir araç mı? Bu kitap seni gerçekten Allah rızasına, rıza ilahi hedefe ulaşmak için bir araç olarak kullanabilir misin bu kitabı? Bu bilgiyi. Bunları ölçmemiz gerekiyor. Bunları bir defa böyle fark ettiğimizde kolaylaşıyor. Zor değil. Anlatması, belki algılaması şu an biraz daha zor olabilir. Ama kesinlikle zamanla öğrenebilecek bir şey ve zamanla da biiznillah herkesin kavrayabileceği bir şey. Biz kavradık mı? Hayır, kavramadık. Biz de öğreniyoruz. Hala öğrenmeye gayret ediyoruz. O yüzden kimse ben diye konuşan nefsine, benliğine, şeytana kesinlikle inanmasın. Ben, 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 ben diyorsa sürekli benim içimdeki bir şey.
Ya onun istediklerini yapmıyorsun ya da onun istediklerini çok fazla yapıyorsun. Çok konuşmaya başlıyor. O yüzden biraz daha yemeğe içmeye dikkat etmek gerekiyor. Açlıklar yapmak gerekiyor. Benlikten vazgeçmeye başlaması gerekiyor. Bazen öyle oluyor ki arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. İç sesi ben, ben, ben der bir insanın, çok konuşur. Ama kendisi dışarı konuştuğu zaman öyle değildir. Burada da işte o içteki ızdırap çekiyor olabilir. Kendini tekrardan ben buradayım bak, beni de artık unutma, beni de hatırla demeye çalışıyor olabilir. Doğru yoldasın. Doğru yoldasın. Devam et. Bazen de öyle oluyor ki ne yazık ki içindeki ses dışarıda vuruyor. Sürekli ben, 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 ben demeye başlıyor bir insan. O biraz daha kötü bir şey. Ona dikkat etmek gerekiyor. Sürekli ben, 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 ben deyip de yanlışlıkla egomuzu tatmin ediyor olabiliriz. Biz demeye gayret edeceğiz. Şöyle güzel bir söz var. Hani zaten bunu biliriz hepimiz. Konuşmak gümüş ise susmak altındır. Aslında az konuşmamız gerekiyor. Biz de böyle videolar çekince çok konuşuyoruz. Gerçek hayatta daha da az konuşmak gerekiyor. Aslında sadece Allah rızası için, Allah için konuşurken Allah için konuşmamız gerekiyor diye öğretiliyor ama bunu başarabiliyoruz mu? Başaramıyoruz. O yüzden benlik hakkında bir video çekmek istedim arkadaşlar. Farkındalık oluşsun diye inşallah. Bunu kendim de çok fark ediyorum ve internette de, YouTube'da da, videolarda da, Instagram'da da çok fark ediyorum, görüyorum. Eğer bizlik durumuna geçersek, benlikten çıkarsak o zaman korkularımız da azalır. Bu da güzel haber olsun. Çünkü ben dedi diyen o kişi işte korkuyor içimizde. O şey korkuyor. Bizi korkularımız hep ondan. Dünyada bir şeylere sarılmaya çalıştığından. Ama bizlik durumuna geçtiğimizde dünyada kendimiz için değil de toplum için bir şeyler yapmaya gayret ettiğimizden, Allah rızası için bir şeyler yapmaya gayret etmeye yönüne yöneldiğimizde tevekkül başladığında korkular azalır. Korkular gitmeye başlar. Daha önce korktuğunuz bazı durumlardan, bazı şeylerden korkmaya başlarsınız Allah'ın izniyle. İnşallah güzel bir video olmuştur. Rabbim dünyada ve ahirette sıhhat ve afiyet versin. Bol bol zekat verebilmeyi nasip etsin. Son nefese kadar, son nefes dahil imandan ayırmasın inşallah. Allah'a emanet olun.